Muhterem kardeşlerim, bir on dakikanızı alacağız sadece. on dakika inşallah şu mübarek cuma akşamında sohbet yapacağız. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisi şerifte buyurduğu müjdeye kavuşacağız. Ondan sonra inşallah dağılacağız. Ben sizlere bugün imanını kurtaran bir insanın ölümünü anlatacağım. Sadece on dakikanızı alacağım. Allah nasip ederse. Bütün namazlarını kılmış, hiç kaza namazı bırakmamış, oruçlarını tutmuş, zekatını vermiş, haccına gitmiş, kul hakkına girmemiş, girmiş veya da insanlarla helalleşmiş. Allah'a ibadet borcu yok, insanlara kul borcu yok. Bir insanın vefatını anlatmak istiyorum sizlere. Böyle bir insan nasıl vefat eder? Buyurdu ki büyüklerimiz, Allah Teala bu insana çeşitli vesilelerle ölüm verir. Öldüğünü anlamaz. Bunlardan bir tane misal vermek istiyorum sizlere. Allah'ı razı eden bir insan hastalanır ve yatağa düşer. Artık bu hastalık onun ölüm hastalığıdır. Ölecek, Allah Teala bunu vesile kılmış. Ve diyor o hasta yatağındayken Allah Teala ona arkadaşı kılığına girmiş bir melek gönderir. Ve onun yanına gider. O melek de yanında birkaç melek daha götürür. Yanında Azrail Aleyhisselam'ı da getirir. Azrail Aleyhisselam da doktor kılığına girmiş. Ona, hasta adama selamun aleyküm ve aleyküm selam. Hasta yataktaki insan der ki diyor, yahu sen nerelerdesin? Ben bunca zamandır hastayım. İnsan bir gelir ziyaret eder. Hani tatlı bir sitem eder ya dost dosta, o baptan. O da der ki ya kusura bakma, arkadaşı zannediyor, melek aslında. Hasta olduğunu yeni duydum ben. Duyar duymaz da geldim. Gelirken de sana bir doktor getirdim beraberimde. Azrail Aleyhisselam da doktor kılığına girmiş. Bu doktor öyle bir doktor ki nereye elini dokunsa anında şifa saçıyor Allah'ın izniyle. Bu doktor seni önce bir muayene etsin, ondan sonra seninle oturalım, uzun uzun sohbet edelim. E peki madem doktoru getirmişsin, e doktoru beni bir muayene etsin, ondan sonra oturalım, sohbet edelim. Doktor kılığına girmiş Azrail Aleyhisselam, eliyle adamın ayaklarından sıvamaya başlar, beline kadar elini getirir.
Adam der ki ya arkadaş, sevgili dostum, inanır mısın? Belimden aşağı sapasağlam oldu. E ben sana demedim mi bu çok iyi bir doktor? Azrail aleyhisselam elini belinden boynuna kadar çeker. Der ki ya hakikaten bu doktor şifa saçıyor. Vallahi boynumdan aşağıda hiçbir şey kalmadı. E çünkü boynundan aşağıda can kalmadı. Ruhunu alıyor, hissetmiyor. Uhruç biiznillah der ve elini adamın başından çeker, adam yataktan doğrulur. Aslında adam öldü, yatakta yatıyor. Doğrulan ruhtur değerli kardeşlerim. Ceset yatakta yatıyor, öldü adam. Dünya hayatı bitti. Çocukları belki feryadı figan ediyor. Ağlayanlar, sızlayanlar o görmüyor. O iyileştim kalktım zannediyor. Diyor ki arkadaşına, hay Allah senden razı olsun ya. Bu ne kadar güzel bir doktormuş. Diyor ki uzun zamandır ben yatağa bağlı kaldım. Biraz çıkalım da dolaşalım, hava alalım. E peki tamam çıkalım hadi. İyileştiğini zannediyor. Arkadaşı olan görevli melekle dışarı çıkarlar. Bakarlar ki ileride bir cenaze yıkanıyor. Kendi cenazesi yıkanıyor. Tanımıyor, Allah-u Teala bildirmiyor. Allah'ın her şeye gücü yeter değerli kardeşlerim. Ol demesiyle neler olur? Der ki ya bu cenaze yıkanıyor burada bir tane. Bu kimin cenazesi? Der ki ya falan dostumuzdu, bizim arkadaşımızdı mahalleden. Öyle mi ya, öldü mü? Evet öldü ya. Hadi gidelim o zaman arkadaş, yani arkadaşlık, dostluk vazifemizi yerine getirelim. Onun yıkanmasına yardım edelim. Gider kendi cenazesinin yıkanmasına yardım eder. Öldüğünden haberi yok ya, kendi cenazesi. Der ki ya biz bunu yıkadık. Bari kabre kadar da eşlik edelim. Arkadaş olarak, dost olarak son vazifemizi yapalım. Ve o cenazeyle birlikte kabre kadar gelirler. Efendim kabre gelirler, cenazeyi defnederler. İmam Efendi telkinini verir. Cemaat dağılmaya başlar. Cemaat dağılmaya başlar fakat kendisi artık ruhtur. Ruh olduğu için bizim gibi düşünmez, farklı düşünür. Der ki, acaba bu adam mezarda tek başına ne yapacak? Ben çok merak ediyorum, bu mezarda tek başına ne yapacak? Bunlar film değil değerli kardeşlerim. Bunlar hakikatin ta kendisi. Vallahi billahi hepimizin başına gelecek. Der ki benim bu mezara girmem lazım. Mezara girebilir mi? Girer. O ruhtur. Mezarın etrafında dolandıktan sonra süzülür, topraktan içeriye girer. E nasıl girer? O ruhtur, girer. Güneşin ışığı camdan içeri nasıl süzülüyorsa ruh da topraktan içeri süzülür girer. Mezarın içine girince Bakar ki cenaze orada yatıyor. Allah Allah. Acaba bu adam ne yapıyor? Şimdi taktı kafayı ona. Ruh çünkü o. Farklı düşünmeye başladı. Benim diyor bu cesedin içine girip onun düşündüklerini hissetmem lazım. Cesedin etrafında kabirde bir tur attıktan sonra cesedin içine giriverir diyor. Cesedin içine girince ceset canlanır. Canlanınca da doğrulur. Doğrulunca da mezarın tahtasına başını şöyle bir vurur diyor. Mezarın tahtasına başını vurur. Çünkü cesede girdi mi canlandı. Allah Resulü sahabeden biri sordu. Ya Resulallah, mezardayken, kabirdeyken şu anki aklımız, şuurumuz başımızda yerinde olacak mı? Evet, şu an beni nasıl anlıyorsanız, beni nasıl dinliyorsanız buyurdu Allah Resulü, mezardayken de bu aklınız başınızda olacak. Ve değerli kardeşlerim, başını da tahtaya vurunca biraz yavaş yavaş kendine gelir gibi oldu. Dışarıda yürüyen insanların ayak seslerini duyuyor. Mezarlığın yanından geçen insanların konuşmalarını duyuyor. Hepimiz mezarlığın yanından geçmişizdir. Biraz daha aklı başına geliyor. Adam diyor ki eyvah, ben ölmüşüm ya. E ama bu nasıl ölüm? Hani cenneti veya cehennemi görecektik. Hani Azrail aleyhisselam gelecekti, değişik şekiller görecektik. Hani bir şeyler bir şeyler olacaktı. E ben bunların hiçbirisini görmedim, bu nasıl ölüm ya? E çoluk çocuğun da haberi yok. Öyle zannediyor. Daha aklı tam başa gelmedi. Dışarıdan diyor, hatta bir ara kendini kaptırır. Dışarıdan yürüyen insanlara der ki ya bir çoluk çocuğa haber verin benim. Ben öldüm ya, beni merak etmesinler. Oysa ki çoluk çocuğu onu defnetti zaten. Ve merakla beklemeye başlar. Şimdi ne olacak acaba? Yapıp ettiklerinde baş başasın mezarda. Biraz diyor bekledikten sonra bir bakar, ileriden bir nur parlıyor, nur yüzlü bir genç delikanlı. Çıktı geldi yanına. Selamun aleyküm ve aleyküm selam. O nur yüzlü delikanlıya dedi ki, sen kimsin dedi ya. Ne kadar güzel yüzün var. O delikanlı da dedi ki ben dedi senin dünyada arkadaşındım. Dedi ki vallahi benim dünyada senin kadar güzel arkadaşım yoktu. Allah aşkına sen kimsin söyle. O dedi ki ben senin dünyada hiç terk etmediğin namazım, namaz. Sen beni dünyada yalnız bırakmadın, ben de burada seni yalnız bırakmayacağım.
Ve biraz vakit geçti, bir nur yüzlü genç daha çıktı. E sen kimsin? Ben Kur'an-ı Azimuşşan'ım. Sen dünyada beni terk etmedin, yalnız bırakmadın. Ben de bu yalnız gününde seni yalnız bırakmayacağım. Biraz vakit geçti, birisi daha çıktı geldi. Ya sen kimsin? Nur yüzlü gençler geliyor hep. Ben dedi haccım. Sen beni yalnız bırakmadın, ben de seni yalnız bırakmıyorum kabirde. Biraz geçti, birisi daha çıktı geldi. Sen kimsin? Ben zekatım dedi. Birisi çıktı geldi. Sen kimsin? Ben sadakayım. Sen kimsin? Ben hayır hasenatım. Sen kimsin? Ben yetimim. Şu güzelliğim, bu güzelliğim. Onun yapmış olduğu bütün güzel ameller kabirde başına toplandı. Ona dediler ki, biraz sonra sorgu sual melekleri gelecek. Sana diyecekler ki Rabbin kim? Hiç heyecanlanma, biz sana yardım edeceğiz. Rabbim Allah dersin. Sana diyecekler ki dinin nedir? Dinim İslam dersin. Sana diyecekler ki kitabın nedir? Kur'an-ı Azimüşşan dersin. Bir rivayette üç soru sorulacak buyruluyor kabirde. Bir rivayette dört soru sorulacak. Dördüncüsü de sorulacaksa şu sorulacak buyruluyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin simasını gösterecekler sana. Bu zat hakkında ne dersin? Dersin ki o benim peygamberim Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem. Ve diyor biraz sonra gözleri gök yeşili, sesi diyor aynı gök gürültüsü gibi. İki tane melek çıktı geldi. Ona dediler ki Rabbin kim? Rabbim Allah. Kitabın nedir? Kur'an-ı Azimuşşan. Dinin nedir? İslam. Efendimiz'i gösterdiler. Bu zat hakkında ne dersin? O Muhammed Mustafa, benim peygamberim sallallahu aleyhi ve sellem. Ve melekler ona derler ki biz senin zaten doğru cevap vereceğini biliyorduk. Sana müjdeler olsun. Sen ebediyen kurtuldun artık. Bütün dünyadaki sıkıntıların bitti. Sabah erken kalkıp işe gitmeler, otobüs durağında araba beklemeler, hastanelere gitmeler hepsi bitti. Ve o kulun kabri diyor altı cihetten genişler. Önden, arkadan, sağdan, soldan, yukarıdan, aşağıdan. Gözünün görebildiği yer açık. Ve onun kabrinin sağından bir pencere açılır, cennetteki makamını seyretmeye başlar. O arada haydi kıyamet koptu derler. Bu kadar kısa bir süre. Ama değerli cemaat, varsa gelir değil mi? Kaza namazlarını kıldıksa gelecek namaz. Orucu tuttuksa gelecek. E paramız var da hacca gitmedikse kim gelecek? Paramız var da zekat vermedikse, trilyonlarca paramız varsa, birkaç poşet fakir fukaraya yardım etmekle zekat verdiğimizi zannediyorsak kim gelecek?
Hiçbir fakire sadaka vermedikse kim gelecek? Gelecek olan belli, şeytan aleyhilâne. Allah'ım hepimizi muhafaza etsin. Hemen bir şey daha hatırlatayım, bitiriyorum inşallah. Peygamber Efendimiz kabirdeki sorgu suali anlatıyordu. Ömer Efendimiz buyurdu ki, Ya Resulallah, şu anki aklımız kabirde başımızda olacak mı? Evet dedi, olacak. O zaman dedi ben sorgu sual meleklerine ne cevap vereceğimi biliyorum. Ve gün geldi Ömer Efendimiz vefat etti. O sohbette Ali Efendimiz de vardı. Ali Efendimiz dedi ki, Ömer buyurdu ki ben o meleklere ne cevap vereceğimi biliyorum buyurdu. Ben merak ediyorum dedi. Şöyle bir taaccüp etti. Kalp aleminden Ömer Efendimizin kabri şerifini seyretti Ali Efendimiz. Ona sorgu sual melekleri geldi Ömer Efendimiz'e. Ömer Efendimiz'e buyurdular ki Rabbin kim? Hazreti Ömer Efendimiz buyurdu ki siz dedi nereden geliyorsunuz? Melekler dedi ki biz kaç yüz bin yıllık yoldan geliyoruz. Size göre, dünyaya göre. Ömer Efendimiz dedi ki siz bu kadar uzaktan geliyorsunuz, Allah'ı unutmadınız da ben yerin bir metre üzerinden geliyorum. Rabbimi unutacağımı mı zannettiniz dedi. Ve Ömer Efendimiz'e soru sormayı bıraktılar buyuruyor. Ali Efendimiz buyuruyor ki Ömer sözünün eri çıktı. Cumanız hayırlı ve mübarek olsun. Rabbim bu ehli sünnet yolunda devam, sebat, istikametler nasip eylesin. Haklarınızı helal ediniz. Rıza lillahi teala'l Fatiha. Nasıl?